Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakanımız Derya Yanık, TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığın 2023 yılı bütçesinin sunumunu yaptı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı sunumda vatandaşlara sundukları hizmetlerin odağında ailenin desteklenmesi ve güçlendirilmesinin yer aldığını belirterek, bakanlığımız, 2023 yılında tüm toplumu hedefleyen sosyal hizmetlere ve yardımlara ilişkin kapasite ve hizmetlerini iyileştirmeye, yeni hizmet modelleri ve alanları geliştirmeye, ortaya çıkacak yeni zorluklara ve risklere çözümler üretmeye devam edecektir, dedi. Sosyal hizmet merkezleriyle, SHM, tüm vatandaşlara tek çatı altında sosyal hizmet modelleri aracılığıyla ihtiyaç duydukları desteklerin sağlandığını belirten Yanık, 2013'ten bu yana ülke genelinde 393 SHM'nin açıldığını, SHM sayısını bu yıl sonunda 400, 2023'te ise 410'a çıkarmayı hedeflediklerini anlattı. Yanık, Aile Sosyal Destek Programı, ASDEP kapsamında, 4802 ASDEP görevlisince bugüne kadar 4,6 milyon hanenin ziyaret edildiğini aktardı. Sağlıklı nesillerin gelişmesinde bağımlılıkla mücadelenin önemli yer tuttuğunu işaret eden Yanık, Yeşilay İşbirliği'nde gerçekleştirilen Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitimleri ve Aile Eğitim Programı kapsamında madde kullanım riski ve madde bağımlılığından korunma eğitimleriyle 1 milyonun üzerinde kişiye eğitim verildiğini kaydetti. Roman vatandaşlara yönelik projenin sonuna yaklaştık. Yanık, Roman vatandaşların eğitim, sağlık, istihdam, barınma ve sosyal hizmetler alanlarında yaşam koşullarının iyileştirilmesine yönelik çalışmaları sürdürdüklerini ifade ederek, Roman Strateji Belgesi için etkili bir izleme, değerlendirme ve koordinasyon mekanizması kurulması, ROMSİD projesinin sonuna yaklaştık. Roman vatandaşlara yönelik strateji belgesi ve eylem planı 2016 ila 2021 sona erdi. Bakanlığımız yeni strateji belgesi ve eylem planı çalışmalarına başladı. Roman vatandaşlara yönelik strateji belgesi 2022 ila 2030 ve 1. Aşama eylem planını 2022 ila 2025 hazırladık ve tamamladık, diye konuştu. Güçlü bir toplumun temelinin, geleceğin sahibi olan çocukların iyiliğinden geçtiğini vurgulayan Yanık, çocuklarımıza yönelik hizmetlerimizi 3 aşamada gerçekleştiriyoruz. Birincisi, çocukları aileleri yanında sosyal ve ekonomik olarak desteklenmeleri. İkincisi, eğer bu mümkün değilse kurum bakımını alarak koruyucu aile, evlat edindirme yoluyla bir aile ortamına kavuşmalarının sağlanması. Bu da mümkün değilse bir aile formatını yerleştirmeye çalıştığımız çocuk evleri sitelerimizde, çocuk evlerimizde kurum bakımındaki çocuklarımızın hayatlarını idame ettirmeleri, 2002'den bugüne aile odaklı hizmetlerimizden yararlanan çocuk oranı %39'dan %91,8'e yükselmiştir, ifadelerini kullandı.
Sosyal ve Ekonomik Destek, SED, hizmeti kapsamında, çocuk başına aylık ortalama 2337 lira 31 kuruş destek sağlandığı bilgisini veren Yanık, SED hizmetinden Eylül 2022 itibarıyla aktif olarak yararlanan çocuk sayımız 147 bin. Aynı zamanda SED desteği sağladığımız çocuklara okul destek projesi kapsamında da okul içi ve dışındaki vakitlerini değerlendirmek noktasında destek sağlıyoruz. 81 ilde 31.643 çocuğumuza bu kapsamda ulaşmışız, diye ifade etti. Koruyucu Aile Sisteminin Güçlendirmesi Projesi. Koruyucu aile yanında kalan çocuk sayısının son 20 yılda 17 kat artarak 8.793'e ulaştığına dikkati çeken Yanık, bu sistemi daha da güçlendirmek için Türkiye'de koruyucu aile sisteminin güçlendirmesi projesini hayata geçireceklerini anımsattı. Yanık, aile odaklı hizmetler çerçevesinde bugüne kadar 18.779 çocuğun evlat edindirildiğini, 113 çocuk evleri sitesinde 6.639, 1191 çocuk evinde ise 6.000'e yakın çocuğun kaldığını bildirdi. Çocuklar için en uygun hizmet modelinin belirlenmesi amacıyla çocuk koruma ve ilk müdahale birimlerini oluşturduklarını anlatan Yanık, 118 çocuk koruma ilk müdahale ve değerlendirme birimimizde çocuklarımızla ilgili en uygun hizmet modeli belirleniyor. Buralara kabulü yapılan çocuklarımızın %88'i ailelerine geri döndürüldüler, şeklindeki bilgiyi paylaştı. Yanık, suça sürüklenen ve suç mağduru çocukların rehabilitasyonunu sağlamak için ihtisaslaştırılmış çocuk evleri sitesini kurduklarını, çocuk evleri ile çocuk evleri sitelerinde koruma ve bakım altında bulunan çocuklar için çocuk destek, gelişim ve eğitim programını tasarladıklarını söyledi. Bu yıl üniversite sınavı sonrası 312 çocuğun bir yükseköğretim programına yerleştiklerini belirten Yanık, korunma ve bakım altındaki çocuklar arasında 10 milli sporcu ve 2172 lisanslı sporcunun bulunduğunu bildirdi. 2021 ila 2022 eğitim ve öğretim yılında 1511 çocuğun özel okullarına ücretsiz devam ettiğini vurgulayan Yanık, sosyal hizmet modellerinden yararlanan ancak örgün eğitime devam edememiş çocukların, reşit olduktan sonra istihdamlarının sağlanabilmesi için mesleki eğitime yönlendirildiğini dile getirdi. Çocuk bakım kuruluşlarında 1147 yabancı uyruklu çocuk. Yanık, ülkeye düzensiz göç yoluyla gelen ve kolluk birimlerince yakalanan refakatsiz çocuklar hakkında yapılan çalışmaların, çocuğun yüksek yararının gözetilmesi temelinde yürütüldüğüne dikkati çekerek, Eylül 2022 itibarıyla çocuk bakım kuruluşlarımızda 525'i Suriyeli olmak üzere 1147 yabancı uyruklu çocuk bulunmaktadır. Ukrayna-Rusya krizi sebebiyle gelen çocukların bakımını da yine ülkemizde Ukrayna'dan Türkiye'ye gelen çocuklara yönelik müdahale programı kapsamında sürdürüyoruz, ifadelerini kullandı. Kapsayıcı, eşitlikçi ve sürdürülebilir hizmetlerle eğitimden sağlığa, ekonomiden sosyal hayata her alanda engelli ve yaşlı vatandaşların yanında olduklarını dile getiren Yanık, şu bilgileri paylaştı.
Özel ilgi, destek ve korunmaya gereksinim duyan 7064 engelli bireyimize fonksiyon kayıplarını gidermek ve toplum içinde kendi kendilerine yeterli olmalarını sağlayacak becerileri kazandırmak için kendilerinin veya vasilerinin istekleri doğrultusunda bakanlığımıza bağlı 104 resmi bakım ve rehabilitasyon merkezinde hizmet veriyoruz. 2007 yılında 10 özel bakım merkezi 915 kapasite ile 351 engelliye hizmet sunmaktayken 2022 Eylül ayında 304 özel bakım merkezinde 30.693 kapasite ile 26.491 engelliye yatılı bakım hizmeti sunuyoruz. Bu 26.491 engelli vatandaşımızın %94'ünün bakım ücreti bakanlığımız tarafından karşılanmaktadır. İADES'e 6 yılda 36 milyon lira kaynak aktardık. Yanık, engelli bireylerin bakımının aile yanında sağlanması ve yaşadıkları çevrede desteklenmesi amacıyla başlattıkları evde bakım yardımı uygulamasından 560 bin kişinin faydalandığını, engellisine evde bakmak isteyen ailelere 2006'dan bugüne kadar yaklaşık 79 milyar lira ödeme gerçekleştirildiğini ifade etti. Yaşlı bireylerin yaşam kalitesinin arttırılması ve sosyal hayata aktif katılımlarına katkı sağlanması amacıyla 37 yaşlı gündüz hizmet merkezinde 642 yaşlı bireye hizmet verildiğini aktaran Yanık, 2016 yılında başlattığımız yaşlı destek programımız hali hazırda devam ediyor. İADES kapsamında 6 yılda toplam 36 milyon lira kaynak aktarmışız. 2022 yılında yürütülecek projeler için 3 milyon lira daha kaynak aktarımıyla projelere aktardığımız kaynak tutarı toplam 39 milyona yükselttik, dedi. Sosyal yardımların gayri safi yıllık hasılaya oranı %1,36'ya yükseldi. 2002'de 1,3 milyar lira olan sosyal yardım harcamalarının, 2021'de tüm kamu kurumları ile 97,8 milyar liraya çıkartıldığını dile getiren Yanık, sosyal devlet anlayışımızın bir gereği olarak sosyal yardımlara ayrılan kaynak artarken, sosyal yardımların gayri safi yıllık hasılaya oranı da artmaktadır. 2002 yılında sadece binde 4 olan sosyal yardım harcamalarının gayri safi yıllık hasılaya oranı 2021 yılında 4 kat artarak %1,36'ya yükselmiştir, ifadesini kullandı. Yanık, iktidara geldikleri 2002 yılında 4 olan sosyal yardım programı sayısını 50'ye çıkarttıklarını, şu anda sosyal yardımlardan yararlanan toplam tekil hane sayısının 4.332.805 olduğunu kaydetti. Eşi vefat eden kadınlar için 2023 konut inşa edeceklerini ifade eden Yanık, istihdam dostu sosyal yardımları önemsediklerini dile getirdi. Sivil toplum buluşmaları kapsamında kadın, çocuk, göç ve insani yardım, engelli ve yaşlı, şehit yakınları ve gazilerle istişareler yaptıklarını açıklayan Yanık, bakanlığın yurt dışı çalışmalarına da ilişkin bilgiler paylaştı.
Bakanlığın 2023 yılı bütçe teklifinin 149 milyar 868 milyon 618 bin lira olduğunu dile getiren Yanık, bakanlığımız, 2023 yılında tüm toplumu hedefleyen sosyal hizmetlere ve yardımlara ilişkin kapasite ve hizmetlerini iyileştirmeye, yeni hizmet modelleri ve alanları geliştirmeye, ortaya çıkacak yeni zorluklara ve risklere çözümler üretmeye devam edecektir, diye konuştu. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, daha sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile bağlı ve ilgili kurumlarının 2023 yılı bütçeleri kabul edildi.